Sevgili izleyiciler, Kuzey Irak'taki P K K kamplarında bombalama, suikast ve sabotaj eğitimi aldığı öğrenilen Mecidiyeköy bombacısı ile ilgili bugün çok önemli bir detay ortaya çıktı. Parmak izi kayıtları incelenen zanlının Ankara'da belediye otobüsü kundaklama olayından sabıkalı olduğu öğrenildi. Bu da akıllara İstanbul'da üç haftadır devam eden araç yakma olaylarını getirdi. Bu arada hainler dün gece İstanbul'da altı aracı daha ateşe verdiler.
Mecidiyeköy'de geride bıraktığımız pazartesi günü öğle saatleri bomba uzmanı polis bizzat Celalettin Cerrah'tan gelen müdahale emriyle harekete geçiyor. Hem de hayatını ortaya koyarak. Saldırı girişimde kaldı. Müthiş takip, akıllara durgunluk veren soğukkanlılık bir faciayı önledi. O anın kahramanı bomba uzmanı polisse ona müdahale emri veren Celalettin Cerrah tarafından on maaş ikramiye ile ödüllendirildi. Yakalanıp gözaltına alınan teröristse bugün adliyedeydi. Yeni Bosna'da kaldığı hücre evinde üç buçuk kilo A dört tipi plastik patlayıcı ile ele geçirilen teröristle birlikte bir kadın, iki kişi daha gözaltına alındı. Kuzey Irak'taki P K K kamplarında bombalama, suikast ve sabotaj eğitimi aldığı öğrenilen teröristle ilgili çok önemli bir ayrıntı da bugün ortaya çıktı. Parmak izi kayıtları incelenen terör zanlısının Ankara'da belediye otobüsü kundaklama olayından sabıkalı olduğu ortaya çıktı. Bu da akıllara hemen İstanbul'da üç haftadır süren araç yakma olaylarını getirdi.
Demek ki P K K'lılar yapıyor bunları.
Esnafın canını, yani buradaki halkın canını yakmaktan ne anlıyorlar bilemiyorum yani.
Dün gece de İstanbul'da altı araç yakıldı. Kağıthane, Eminönü ve Küçükçekmece'deki molotoflu araç saldırıları yine vatandaşı ayağa kaldırdı. Bağlantıysa ilk kez bu kadar net.
Şişli'de yanıyor, Halkalı'da yanıyor, her yerde yanıyor.
Kendini bilmeyen cahil insanlar.
Terör örgütünün şehirlerdeki sempatizanları Mecidiyeköy örneğindeki gibi molotoflu eylemden bombalı eyleme dönüşebiliyor. İşte şimdi İstanbul ve Türkiye genelindeki tüm emniyet birimleri şehir dağ arasındaki bu bağlantıyı çökertmeye çalışıyor.
Arkadaşlar, bu aracın sahibi kim? Bu ne yapacaksınız?
Kendi arabasıyız. Depo mazot olmadığı zaman mazotu, mazotu hidron atlama yapıyoruz abi.